Merhabalar sevgili Burç T V takipçileri. Sizler için tekrardan ikili fallarımdan kapattım. Ee, şimdi ilk izleyenler için tekrardan anlatacağım. Ben iki tane fal kapattım. Siz bunlardan bir tanesini kendiniz için, eşiniz için, sevdiğiniz için, çocuklarınız ya da bu hafta ya da bu ay için bir şey için niyet edin ve tutun. Ee, izleyin. Bakalım şansınıza, kısmetinize ne çıkacak. <clears throat> Çok pardon. Ben tekrardan üzerlerine bir tane obje bıraktım. Ee, bir süre fark edilsin diye, ayrılsın diye. Hep aynı fincanları kullanıyorum çünkü. Ee, bu arada sayfama, kanalıma girebilirseniz oradan video listelerde ikili fallarımı birleştirdim. Oradan diğer fallarıma ulaşabilirsiniz ya da videonun sonunda dört tane ayrı video ekliyorum. Oradan da görebilirsiniz. Şimdi sırayla bakıyorum. Ben tekrardan güllü olandan başlayacağım. Çünkü ben çiçekleri çok seviyorum. Her seferinde de söylüyorum. O yüzden çiçekli olan faldan başlayacağım. Bakalım bunu niyet edenler için, bunu tutanlar için fallarında ne çıkacak? Şöyle bir yavaşça açıyorum. Of, sıçradı. Sanırım küçük bir gözyaşı akıtılmış olabilir bu yakın zamanda. Çünkü bir gözyaşı sıçradı ama bakın şöyle açınca bir ferahlık var. Siz de göreceksiniz. Şöyle bir çevireyim önce, siz de görün. Ben de bir bakayım neler var. Ama bir kere şey bir fal çıktı. Yine böyle kahve oldum. Ee, güzel, ferah bir fal. Bakın dışarı, dışarıyla ilgili böyle yurt dışı ya da e, evinizden daha uzakta bir yer için planlar yapabilirsiniz. Böyle dışarıya taştı bu fal. Ve şöyle bir şey de tabir edilebilir. Ee, içinizdeki bir sıkıntıyı artık dışarıya vurmuşsunuz ve artık e, ferahlama zamanında diyebiliriz buna. Bakalım. Şu falın ortasına şey çıktı. Bakın böyle bir insan var. Böyle oturmuş. Ama böyle bir mezar taşında, bir, bir şeyin önünde gibi. Bir şey için bir yerde böyle dua edilmiş. Yani bu hani gidip böyle adaklar adanır falan ya, bir şey için çok güzel büyük bir dilekte bulunmuş olabilirsiniz. Hani böyle dualar edilmiş, çok istenmiş bir, bir şeyiniz olabilir ve bununla ilgili güzel bir gelişme olacak bence. E, hatta o konuyla ilgili bakın şöyle bir yolu çıkmış o hani böyle mezar taşı gibi, bu hani böyle neye giderler derler böyle yatırırlar ama bir şeylere gidilir, adaklar adanır, dualar edilir. Sanki öyle bir şey yapılmış gibisin. Hani çok büyük bir dilekte bulunmuş da olabilirsiniz. Duada bulunmuş olabilirsiniz. Duanızla ilgili bakın şöyle güçlü iri yarı bir insan e, size doğru gelecek ve size ya bu istediğiniz, çok istediğiniz, dua ettiğiniz şeyle ilgili yardımda bulunacak ya da bu kişiyi istiyorsanız bu kişi gelecek. Bakın. Oh, bozdum tabii ben o kişiyi.
Şurada iri yarı bir insan böyle bakın bu duanızla birlikte birleşmiş, size doğru geliyor. Hatta böyle bir melek kanadı gibi çıkmış. Yani bu kişi sizin, ya tam istediğiniz kişi, istediğiniz, beklediğiniz, özlediğiniz bir kişi, o size geri gelecek. Ee, ya da öyle büyük bir iyilik, öyle bir yardımda bulunacak ki istediğiniz dilekle ilgili böyle melek kanadı gibi çıkmış. Yani kurtarıcınız gibi e, çıkmış ve çok güçlü, iri yarı ve yolda bence yakın bir zamanda inşallah da öyle olsun. Güzel bir şekilde e, yolunuzun üstüne çıkacak bu kişi. Bakalım başka ne çıkmış. Zaten şöyle falı açınca böyle bir ferahlık geldi. Şimdi e, şuraya bakınca böyle iki, üç, dört tane ya da beş tane insan sanki el ele vermiş gibi böyle e, bir aradalar. Böyle sanki ailede bir sorun, herhangi bir şey olmuşsa bile bir dönem atlattıysanız bir hastalık, bir rahatsızlık, bir maddi bir sorun ya da herhangi bir sıkıntı, sanki böyle ailece el ele verip güçlenme zamanı. Hani ama bu, bunu böyle tek başınıza değil de etrafınızda sevdiğiniz insanlarla böyle bir araya gelerek, el ele vererek atlatıyorsunuz. Sanki böyle bir birleşme, artık böyle dayanışma zamanı. Ee, şöyle iş yerinde bir problemi olan biriyseniz, çalışan biriyseniz bu artık sorunların e, biteceğini, artık iş ortamındakilerle böyle el ele verip çalışacağınız anlamına da gelir. Eğer ki ailede sorunlarınız varsa bunları atlatacağınız ve artık el ele verip güzel bir döneme gireceğinizi de gösterir. Arkadaşlarınızla ilgili problemler varsa bu da olabilir ama hani siz hayatınıza göre bunu yorumlayın. Eğer ki varsa bir sorunuz artık bu bitecek ve sadece tek başınıza değilsiniz artık. Böyle el ele verip bir araya gelip böyle güçlü bir şekilde hayatla ilgili çalışacaksınız, emek vereceksiniz ve güzel gelişmeler olacak. Bakın şurada iki kişi var yalnız. İki kişi görüşüyor. Ama bunlar gizli bir görüşme. Ya hayatınıza biri girecek bir dönem, E, giren bu kişiyi söylemeyeceksiniz ya da ailenizdeki biri gizli bir şekilde biriyle görüşüyor. Bakın böyle e, altta ve gizli bir yerde iki kişi görüşecek. Bunun haberini alabilirsiniz. E, gizli buluşulmuş. Sanki böyle erkeğin arkasında sırtında bir e, kamburu gibi ya da yükü gibi çantası var. Erkeğin aslında sorumlulukları var. Sorumlulukları olduğu için belki de değişik gizli bir e, ilişki olmuş bu. Yani yanlış yormak istemiyorum, kötüye yormak istemiyorum. Çünkü hani şey de olabilir. E, şu anda söylemek istemedikleri, etrafa haber vermek istemedikleri bir ilişki de olabilir ama aileden birinin gizli bir ilişkisini öğrenebilirsiniz. Böyle çünkü iki kişi bir araya gelmiş. Kadın biraz daha mahcup, böyle boynu bükük, erkeğin de sorumlulukları var sırtında taşıdığı. E, o sorumlulukları olan bir erkek ve bunlar gizli bir ilişki yaşıyor. Bunların haberini alabilirsiniz e, ailede birinden. Belki de siz hayatınızda kimse yoksa bir dönem biriyle görüşeceksiniz ama bunu kimseye söylemeyeceksiniz bir dönem. Hayatınıza giren kişiyi. Ee, Şurada böyle bakın koskocaman bir kartal kuş gibi bir şey çıkmış. Böyle kanatlarını da çırpıyor ve uçuyor gidiyor. Ee, birisi böyle çok güçlü biri e, hayatınızdan böyle uçup gitmiş sanki. Yani böyle bir arkasından bir dönem böyle baka kalmışsınız. Bakın şurada bir insan var. Burada kartal gibi güçlü bir insan uzaklaşmış sizden. Bu sizin bir arkadaşınız olabilir, aileden biri olabilir. Ya da hayatınızdan bir dönem çok sevdiğiniz biri çıkmış da olabilir. Ee, siz sanki böyle onun arkasından böyle baka kalmışsınız. Ee, ve sonra belki aileye sığınmışsınız, onlar size destek olmuş ya da arkadaşlarınız destek olmuş, üzüntünüz veya herhangi bir şey yaşamış olabilirsiniz. Hayatınızdan bir dönem çıkmış sanki ama o duanızdaki insan e, onun geri gelmesi ise eğer tekrardan o kişi size geri gelebilir. Çünkü dualarınızla birleşen bir erkek var size doğru gelen. E, ya yardım edecek demiştim ya da hani o hayatınıza, hayatınızın aşkı olacak bir insan. Yani iri yarı bir erkek diyorum ben ama bir kadın da olabilir. İri yarı bir insan aslında buraya gelen dualarınızın karşılığında. Bu giden kişi de geri gelebilir. Yeni biri de olabilir. Ee, ama burada baka kalan, o kişinin arkasından üzülmüş bir insan var. Büyük ihtimalle sizin hayatınızdan çıkmış biri de olabilir. Bakın burada e, boynunu bükmüş, şöyle ayakta duran bir insan var. Bu insanın e, sorumlu olduğu başka insanlar var. Bu yalnız bir insan değil ama boynu bükük şu anda biraz üzgün. Bu kişinin çocukları olabilir. Hayatıyla ilgili sorumlulukları var. Sorumluluklarını atamıyor ve e, sorumluluklarını atamadığı için e, istediği şekilde yol alamıyor sanki. Böyle ayakta kalmış, ilerlemesini engelleyen bir bağı var o kişinin. Bu kişi siz de olabilirsiniz ama ailenizden biri de olabilir. Böyle e, sorumluluklarını yüzünden, hani böyle bakın kordonla bağ gibi bir şeyle bağlanmış bir sorumluluğu var bu kişinin. Ve o yüzden uzaklaşamıyor ama uzaklaşma isteği de olmuş bu insanda. Böyle hani e, kimse tabii ki de çocuklarından uzaklaşmak istemez. Yani o manada demiyorum. E, sorumlulukları olduğu için işini bırakamıyor olabilir. E, yaşadığı şehri bırakamıyor olabilir. O istediği hayatı biraz değiştirmek isteyebilir. Eşinden ayrılmak istiyor olabilir. Ayrılmıyor olabilir. Hani e, onu tutan sorumlulukları sayesinde zaten oraya bağlı duruyor. Yoksa hani böyle gitmeyi çok isteyen bir insan var. Uzaklaşmak isteyen bir insan çıkmış. Biraz da üzgün çıkmış bu kişi. E, ama şey yapıyor yani bu ailenizden ya da arkadaşlarınızdan biri de olabilir. Böyle bir şekilde kalmış. Biraz da karmaşık çıkmış fal aslında böyle hani ama e, ailece birleşip böyle her şeyin üstesinden sevdiklerinizle geleceğiniz bir dönem ve bence en belirgin çıkan da şurada demin bozuldu bir dua var. Çok edilen bir dua ama duanın karşılığında bir insandan yardım alacaksınız ya da bir insan gelecek, istediğiniz beklediğiniz bir insan. Ondan sonrası biraz daha ferahlayacak bence bu falda. En belirgin bu çıkmış. Bir de açarken gözyaşları döküldü. Bir şey için gözyaşı dökülmüş, sıkılmış. Ee, sıkıntıların hepsi tabağa düşmüştü zaten. Artık ferahlama dönemi, bence huzurlu bir dönem. İyi düşünmek çok önemli. Ee, o yüzden iyiye yorumlayalım her zaman. Şöyle bakalım. Bakın burada bir fil gibi, boğa gibi çok güçlü bir şey çıktı. Ee, ve şurada bir yolunuz var. Artık böyle yol size güçlenmeyi gösterecek. Yani e, ayakta kalabilmek için çok güçlü bir karakter, güçlü bir kişilik, güçlü bir insan haline dönüşeceksiniz. Yani e, maddi olarak da güçlenebilirsiniz, psikolojik olarak da güçlenebilirsiniz. Ama güçlenme dönemi ve yolunuz artık böyle e, güçlü ilerleyeceğiniz bir yol olmuş. Artık bir yola girmişsiniz ama bu yolda da çok güçlü ilerleyeceksiniz. E, sizin yapmak istediğiniz sanki bakın zaten şurada da bir insan var, ayağa kalkmış ve adım atıyor gibi. Ee, bir şey yapmakla yapmamak arasındasınız. Yani böyle sanki sınırdasınız. Adım atsanız öbür taraftasınız. Artık yani e, olayın öbür tarafındasınız. Yani adımınızı attığınız anda artık yol alacaksınız gibi ama güzel bir şekilde yol alacaksınız. Sanki böyle sınırda gibi kalmışsınız. Ee, adımımı atsam mı atmasam mı, ilerlesem, hani artık bu, bu şeyden sonra geri dönüşü olmayacak ve adım adınızı attığınızda bazı şeylerin değişeceğini bildiğiniz bir noktadasınız gibi çıkmış. Bir insan var. E, sizi düşünen, yanınızda olan, size, sizin için üzülen bir insan. Bu insan size destek olacak. Bakın böyle sanki ayağınızdan tutuyor ve e, adım atmanıza yardımcı oluyor. Yani daha önce de e, bu fincanda da öyle çıkmıştı. Birinden bence çok büyük bir destek alacaksınız. Bir insan sizin adım atıp hayatınızı değiştirip ya da ilerlemeniz için çok büyük bir destek olacak. Burada bir insan ayakta adım atmak istiyor ve karşısında bir insan var. Onu düşünen, elinde böyle diz kapağını tutmuş ve onu çekiyor. Yani adım atmanızı, hadi artık at, hadi zamanı deyip sizi güçlendirecek. Psikoloji çok önemli. Ee, bazı şeyleri biliyoruz, yapmamız gerekenleri biliyoruz ama kalkıp böyle adım atamıyoruz. İyi şeyler için, güzel şeyler için adım atmak lazım. Belki de işte o kişi size yardımcı olacak ve siz artık böyle psikolojik olarak daha da güçlenip böyle fil gibi, boğa gibi çıkmış bir şekilde yolunuza devam edeceksiniz. Güzel bir gelişme olacak. Umarım e, öyle olur. İyiye yorumlayalım, iyi olsun. Bu fal bence güzel çıktı. E, inşallah gönlünüzden geçen her şey istediğiniz gibi olsun. Bir de diğer falımıza bakalım. Bakalım diğer falımızda neler çıkmış. Şöyle açıyorum.
Şöyle. O, bu fal da çok güzel çıkmış. Ama şöyle e, artık bence ferah bir döneme gireceksiniz ama e, bakın burada bir insan var. Kayıp düşüyor sanki. Başka bir insan da ona tökezliyor sanki. Hani bir insan e, ayağınızı kaydırmış. Yani sizin psikolojik olarak düşüş yaşamanıza neden olmuş olabilir. İş ortamında e, işinizden etmiş olabilir. Burada bir insan çünkü var. Burada da başka bir insan onun ayaklarına dolanmış ve bu kişi böyle düşmek üzere gibi çıkmış. Bir kişi böyle sizin işinizlerin, işlerinizde, sizin ilişkinizde ya da herhangi bir şeyinizde böyle e, ayağınızda köstek olmuş, öyle mi derler? Böyle hani e, düşürmek istemiş sanki sizi ve siz bir dönem gerçekten ciddi bir gözyaşı dökmüşsünüz. Yani hani bu, bu kişi sizin hayatınızda da olabilir. Hayatınızda ilerlemenizi engelleyen, ayağınızda tutan, köstek olan bir insan çıkmış. Hep böyle dönem dönem düşüşe geçmişsiniz. Hep böyle düşme şeklinde. E, bu insanla ilgili e, bence artık kendinizi koruma altına alacaksınız. Böyle hani daha güçlü duracaksınız. Bazen insanlar olur hayatımızda bize köstek olmak isteyebilirler, engel olmak isteyebilirler, ilerlememizi durdurmak isteyebilirler. Ama siz güçlü bir şekilde onu da kırmadan, eğer özellikle zaten ailemizden biri ise, sevdiklerimizden biri ise kırmadan, üzmeden kendi sınırlarımızı çizmeyi öğrenmeliyiz. Kendi sınırlarımız bu, ben bunu yapmak istiyorum, bu şekilde ilerleyecek diye sürekli söylersiniz belli bir süre sonra kabul edecektir. Umarım e, yapabilirsiniz. E, bakın burada bir e, insan çıkmış. E, burada da başka bir insan. Bu kocaman bir şeyin iki ucunu tutmuşlar ve kaldırmaya çalışıyorlar. E, ailede iki kişi olabilirsiniz. Eşiniz de olabilir. Çok güçlü, büyük bir mal elde edebilirsiniz. Ama böyle bu malı elde etmek için bir kişi değil de böyle iki kişi ya da e, ailece çalışmak zorunda kalabilirsiniz ama e, istediğiniz bir şey alacaksınız. Çok büyük bir mal sahibi olabilirsiniz ama hani böyle çat diye böyle haybeden gelmeyecek o. O onun için çaba göstereceksiniz. Bir ucundan siz, bir ucundan bir başka biri. Bu aile üyelerinden biri olabilir, ilişkinizde, hayatınızdaki kişi olabilir, eşiniz olabilir ama e, ucundan tutacaksınız ve büyük bir mal sahibi olacaksınız. Mal olarak ferahlayacaksınız. Maddi olarak gelirleriniz artacak. Rahatladığınız bir dönem. En çok maddiyatla ilgili çıkmış bu fal. Böyle bir ferahlık var. Sıkıntılar evet vardır. Herkesin olduğu gibi hayatınızda işte ayaklarınıza bağ olan, sizi rahatsız eden insanlar ama e, maddi olarak güçlük çıkmış bu falda en çok. Şurada bir insan çıkmış. Böyle sanki elinde zil çalıyor. E, o kadar mutlu olacaksınız ki böyle hani belki bu maddi gelirlerinizden sonra istediğiniz bir evi, bir arabayı, bir yazlığı, bir arsayı, bir şey alacaksınız ve ondan sonra böyle hani zil çalar gibi böyle inanılmaz keyifli böyle herkese ilan edeceksiniz. Hani böyle istediğim oldu, istediğimi aldım, yapabildim gibisine. E, bak bakın burada keyifli bir insan çıkmış. E, keyiften herkese haber veriyor gibi çok ferah çıkmış. Maddi bir güç en çok hissediyorum bu falda.
Şurada bakalım. Şurada bir insan gibi yine çıkmış ama bakın yüzü de kurt gibi. Kurt, yani bir konuda kurtlaşmış bir insan var etrafınızda. Dikkat edin. Böyle hani tam bir kurt olmuş. Yani e, bu böyle bazen deneyim anlamına da gelir. Hani kurtlaşmak deneyim anlamında da yaşı büyük biri de olabilir ama biraz da kurt, tilki gibi böyle bir fikri olabilir. Size akıl veriyor olabilir ama biraz da böyle uyanıkça davranıyor olabilir. Bazen e, yanımızda olup sürekli bilinçaltımıza bir şeyler söyleyenler iyi gibi algılıyoruz ama bilinçaltımızı yanlış e, kodluyor olabilirler. Dikkat edin. E, ama e, size karşı zarar veremeyecek, verecek biri de değil zaten. Bence bu fal çok temiz çıkmış. Maddi güç çıkmış en fazla. Ben tabağa bakmak istiyorum. Çünkü e, burada daha fazla bir şey göremedim. Çok sevindirici maddi bir e, kazancınız olacak ve böyle zil çalıp herkese söyleyeceksiniz sanki. İnşallah da istediğiniz bir şey varsa alabilirsiniz. Şöyle de bir bakalım. Şöyle tabağımız akıyor. Şu sanki böyle cenin pozisyonunda bir bebek oldu. Bebek haberi bekleyenler için bir bebek olabilir bu. Böyle hani sanki bakın cenin pozisyonunda bir bebek. Yumruklarını da yapmış sanki. E, bence bir bebek haberi var. Siz ya da ailenizden birinin e, bebek haberini alabilirsiniz. Çok keyifli, güzel bir haber olacak bence. Hani böyle çok da büyük çıkmış. Uzun zamandır beklenen, hani aranan ve istenen bir bebek olabilir bu. Böyle resmen cenin pozisyonunda bir bebek. Ellerinde yumruk yapmış. Haneye bir bebek haberiyle birlikte böyle bir şenlik gelebilir. Umarım e, istenen bir bebektir. Her şey hayırlı olur. Hayırlısıyla da gelir. Şurada ne var bir bakıyorum. Burada şurada bir insan var sanki böyle ama süslü bir kadın gibi uzun ince. Uzun ince böyle çok süslenen etrafınızda bir kadın varsa e, süsü seven genç güzel bu bebekle bağlantısı olabilir. O bebeğin e, haberini o kadından da alabilirsiniz. Umarım güzel olur. Şöyle bir bakıyorum. Yani en çok da burada bebek çıkmış. Yani bu fal çok ilginç. İlk defa bu kadar kısa bir fal oldu. Yani e, sadece maddi bir şey gördüm orada. Maddi bir kazanç ve e, bebek haberi var. Zaten hani sağlık olsun önemli olan. Maddi gücümüz varsa, bebek senin de bebeği varsa olursa e, çok güzel olur ama onun haricinde başka bir şey göremedim. Çok enteresan. Siz de görüyorsanız yorumlarınıza yazın. İlk defa çünkü bu kadar kısa ve <laughs> öz bir fal çıktı ama temiz, ferah, kötü bir şey çıkmadı. Ee, kötü bir şey çıksa söylerdim ama böyle zil çalan, sevinen bir insan, hayır dua eden bir mal mülk sahibi olacaksınız. <laughs> Bilmiyorum, ilk defa bu kadar kısa, kötü yorulacak bir şey de yok ama çok ayrıntı da çıkmamış. Umarım her şey gönlünüzce olur. Kusura bakmayın. <laughs> Bu falda bu kadar oldu. Ee, İnşallah her şey gönlünüze göre olur. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.